Son videosunun başında. Bakayım. Şey McDonald's mı? McDonald's mı? Bir bakayım. McDonald's videosunda. Tamam, evet herhalde. Bakalım.
Fikir verdiğim
Ay bana niye ses gelmiyor? Mikrofonum mu kapandı gene? Ay, mikrofonum kulaklığım. Benim kulaklığım kendi kendine kapanıyor ha. Ben izlemedim. Ben izlemedim. McDonald's yiyerek dertlerinize derman oldum. Aman Doktor Mukbang.
arkadaşımın sevgilisinin eski sevgilim olduğunu öğrendim dün.
Ali Rıza Baba, iki tane şerefsiz yakaladım ben burada.
Kazara o kişi de sana karşı daha fazla yakınlık duyuyorsa üçüncü kişi direkt dışlanıyor.
Çok tatlı. <laughs>
Eski sevgilinin yeni sevgilisini merak etmen kadar doğal bir şey olamaz.
Ay evet bu arada ya.
İnsanız ya. Sosyal medyada hiç mi çıkarsız arkadaşlıklar yok? Yok. Bir de soruyor yakışıyor muyuz diye.
Ay var bu arada ya. Sosyal medyada çıkarsız arkadaşlıklar var. Ama doğru insanlara denk gelmen gerekiyor işte.
Aşkım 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 aşkım.
Başlayacağım aşkınıza.
Başlayacağım aşkınıza.
Terk edecek misin, ayrılacak mısın, arayacak mısın, aramayacak mısın?
<coughs> Herkese yeniden merhabalar, ben Aydın. Nasılsınız? Umarım iyisiniz derdim ama kötüsünüz. Zaten bu videonun çekilme sebebi de bu. Instagram'dan sizlere sordum. Derdiniz var mı? Tasanız var mı? Ben olsam ne yapardım şeklinde cevaplar vereceğim dedim. Yılların Güzin abla konsepti tutar diye düşündüm. O kadar halinizi hatırınızı sordum. Sadece bir kişi sen nasılsın, senin derdin var mı diye sordu. O da
Ay bunlar hep böyle. Bunlar hep böyle. Hep hiç sormazlar Pelin, iyi misin, nasılsın? Hiç. Hiç.
İbrahim böyle, aa adını verdim yanlışlıkla. Senin bir derdin tasan var mı? Nasılsın canım benim demiş. Ama ona da ben güvenmiyorum. Hiçbir şeyimi anlatmam. Ben birlikte Among Us oynadığım insanlara güvenemiyorum.
Aa.
Hep yalan söylüyorlar. Ha, diyebilirsiniz sen de yalan söylüyorsun. Doğrudur, söylüyorum. Among Us demişken de Pqueen'in Twitch yayınına çıkmayan tek YouTuber ben kaldım. Beni de çıkarın lütfen. Ama bu videom çıkmasın çünkü bu videom fazla cringe.
Aa nasıl?
Bu videomu izlemesin. Pqueen lütfen bu videomu izleme. Başka bir video. Bir dakika, benim cringe olmayan videom yok ya.
<laughs> Değil mi? Niye ya? Ay niye cringe olsun ki? İnsanların oturup dertlerini dinleyip onlara cevap verecek aslında. Ben bir şey söyleyeceğim aslında. Ben hiç yayıncı, YouTuber hani Mitrain'le oynadık, Alp'le oynadık, Hakkı'yla oynadık. Başka Among Us oynadığımız birisi var mıydı? Başka kimse yok, gerçekten yok. Olmadı bir gün toplayayım herkesi, oynayalım hep beraber.
Yani ulaşabileceğim birileri olursa Mert'le oynadık. Mert'le oynadık. Başka var mı birisi? Öyle değil, izlemekten bahsediyor. Hey, anladım. Olmadı ben bir gün toplarım birilerini, oynarım yani. Ha, video diyor. Tamam, okey okey tamam.
Vazgeçtim, izlemesin arkadaşlar. <laughs> Son on saniyeyi unutun. Derdinize tasanızla McDonald's ile ortak olacağım.
Ya saçmalama.
Soğan halkalarım var. Acılı McBites'larım var. Hamburger olarak da double quarter
Ay benim canım çeker, ben bunu hayatta izleyemem şu an ya. Bersu ya şimdi bir şey söyleyeceğim ama yani Bersu'yla oynamak benim boynumun borcudur ya. Boynumun borcudur yani. Among Us biliyorsunuz ki e, benim YouTube'da bugün beş yüz bin aboneysek yani sebeplerinden bir tanesi kesinlikle Among, biri Among Us. Allah! Hayır gösterme Pelin işte ya. Sanki millete yani üf, üf. Sanki hava atıyormuş gibi. En sevmediğim şey oldu şu anda ya. Ben bazı kanalları paralı üyeyim de. Ah! Allah çarpsın ki bilerek yapmadım ya. Vallahi bilerek yapmadım. Evet, bakıyoruz hemen. Ee,